Selam hepinize. Bugün iki nokta, tek bir konu. Söyleyemediğin, yapamadım, edemedim, şu zamanda şunu söyleseydim, bunu zamanda bunu söyleseydim dediğin tüm keşkelerin ve tüm keşkeler iptal. Bunlar bedende iki noktada ciddi anlamda enerji tutulumu yapar. Birisi boğaz çakra, burası böbrek meridyeni çıkışıdır aynı zamanda, birisi ayak bilekleri. Her iki tutulum da tiroid problemlerine neden olabilir. Şimdi ayak bileğinde dokunuşu göstereceğim. Hemen arkasından yukarıda böbrek meridyeni üzerindeki dokunuşu bir kez daha göstereceğim. Daha öncesinde birkaç videoda arkadaşlar böbrek meridyeni üzerinden çalışmalar vardı ve bedenin üstünde yapabileceğiniz çalışmaları da gösterdiğimi hatırlıyorum. Onlara da bakarsanız harika olur. Tüm şifa çalışmalarında bu çalışmaları ben de yaparken aynı şekilde buralardaki tutulumlara biraz daha fazla özen göstermeye gayret ediyorum. Haydi birlikte yapalım. Şimdi ayak bilekleri. Ayak bileğini iç tarafı. Saatin her zaman söylüyorum. Sağ taraftan dışarıya doğru. Sağdan sola geldiğin zaman saatin ters tarafı. Ayak bileğinden sağdan sola, içeriden dışarıya, içeriden dışarıya. Hem iç tarafta, bileğin iç tarafında hem dış tarafında aynı egzersizi biraz hatta bastırarak kendi ayak bileğin olduğu zaman biraz daha güçlü yapabilirsin. Bastırarak 4-5 tur bu şekilde devam et. Bunu yaptıktan sonra üzerinde biraz sağ elini tut. Arkasından bekledikten, birkaç saniye bekledikten sonra tekrar bu sefer soldan sağa geleceğiz. Yani ilk öncesinde şifalandırdık, enerjiyi rahatlattık. Şimdi tekrar şifa enerjisini yeniden soldan sağa, soldan sağa bedenin sağına doğru yerleştiriyoruz ve yine birkaç saniye üzerinde elini tut. Hemen arkasından böbrek meridyeni çıkışı, şuralarda küçük küçük dokunuşlar, uyarımlar yapabilirsin. Tiroid problemleri, ayak bileğindeki şişlikler, bacaktaki ödemlerde dahi yardımcı olur. Çünkü beden sistemde yukarıda halledemediği birçok şeyi aşağıya atmaya başlar. Yukarıda boğaz çakranda, konuşmada, nefeste biraz zorluk yaşarken aşağıda ayak bileklerinde ödem hissedebilirsin. Sevgiyle kal.